Türkiye'de şu an çok büyük bir kitle kendisini fotoğraf ve video alanında geliştirmeye çalışıyor. Bir yandan video editlemeyi öğrenenler, bir yandan Photoshop'ta kendisini geliştirmek isteyenler derken bu programlarda taklit edemeyeceğiniz bir konuyu konuşacağız bugün. Şu arkadaşları ya da bunu. Yani kısacası filtreleri konuşacağız. Ben fotoğrafa başladığımda filtreler hakkında hiçbir fikrim yoktu. Çünkü odak noktam herkes gibi işte iyi bir kameram olsun, iyi bir objektifim olsun, bu beni çözecektir diye düşünüyordum. Bununla ilgili bir anım olduğundan da çok kısa böyle onu anlatacağım. Sonra hızlıca zaten videoya geçeceğim. Yıllar önce Carl Taylor isimli bir fotoğrafçının ışık üzerine bir videosunu izliyorum. Bir gün batımı çekiyordu içeriğinde. Böyle güzel bir gün batımı kompozisyonu hatırlıyorum. İşte sert ışık var, güzel bir yumuşak ışık var. Hava böyle çok güzel bulutlu, çok kolay bulamayacağınız bir gün batımı aslında. Bence efsane bir andı. Şimdi kompozisyonu kurmadan önce de objektifin önüne bu tarz böyle filtrelerden yerleştiriyordu. Dikkat ettiyseniz bu filtrenin üst kısmı alt kısmından daha karanlık. Siz fotoğraf çekerken güneşin parlak olduğu alanlara getirdiğinizde oraları daha doğru pozlayabiliyorsunuz. O yüzden bu filtrelere de doğal yoğunluk filtreleri deniliyor. Çünkü pozlamaya çok fazla etki etmeden doğru renkleri, doğru pozlamayı yakalamanıza imkan sağlıyor. Bu polarize filtre siz kendisini çevirdikçe yansımaları engelliyor. Ama özellikle belli bir açıdan gelen ışığı ve onun ürettiği yansımaları engelliyor. Aynı zamanda video içerisinde polarize filtreleri nasıl projelerinize kullanabilirsiniz ben de göstermeye çalışacağım. Ayrıca çok bahsedilmeyen bir teknik anlatacağım ki özellikle portre ve ürün çekimleri yapıyorsanız bence çok hoşunuza gidecek. Çünkü her çekiminize çok kolay bir şekilde uygulayabileceksiniz. Neyse, Carl Taylor'ın fotoğraflarını görünce ben bu bahsettiğim filtrelerin benzerlerini satın almak istedim. Meğersem adam videosunda Lee filtreleri kullanıyormuş kendisi. Herhalde o zaman set olarak fiyatı böyle 800-900 dolar gibi bir rakamdı ve bunu fark ettiğimde ise inanılmaz rahatsız olmuştum. Çünkü zaten kameraya halihazırda bir 1100-1200 dolar vermiştim. Bir de şimdiden 900 dolar filtreye vermek bana inanılmaz fazla geliyordu. Sonra biraz araştırma yapınca çok daha ucuz maliyetli bu markayı buldum. Amazon hesabımdan o yıl yaptığım alışveriş linkini de koyuyorum ki yalan söylemediğimi görün. İşin daha da enteresanlaştığı tarafsa aynı marka benimle 13 yıl sonra ürünlerini incelemem için iletişime geçti. KF Concept'in, KF Concept'in ya da Kenfaith'in filtrelerini belki sizler de daha önceden Okan Hoca'dan veya Ali Şenel'den izlemiş olabilirsiniz. Çünkü bu filtreler onlara da ulaştı. Ben de biraz böyle kendi yorumumla dikkat ettiğim unsurlarına değinerek anlatmaya çalışacağım. Eğer Kenfaith'in filtrelerini ya da gösterdiğim ürünleri satın almak isterseniz de Taygun koduyla %15'lik bir indirimden faydalanabilirsiniz. Bu arada ben de farkındayım. Sadece ürünlerle ilgili sorularınız yok. Gümrükle ilgili, kargo ile ilgili endişeleriniz de var. Bunların hepsini okudum, satış temsilcilerine sordum ve cevaplarını verebileceğimi de düşünüyorum. Tabii bu videoyu çekerken sen ne kadar ürün kullandın ki bize anlatıyorsun derseniz de aslında hatırı sayılır miktarda filtre satın almışlığım var.
Bazılarını kırdım, bazılarını kaybettim, çoğunluğunu kaybettim. Ancak karşılaştığım markalardaki screw-in dediğimiz vidalı filtrelerdeki sorunlar genelde hep aynıydı. Şimdi birincisi filtrelerin bir şekilde sıkışması, özellikle de böyle step-up filtre dediğimiz bu adaptörlerle kullanıyorsak filtreler bir noktada mutlaka sıkışırdı. Böyle birkaç filtre üst üste gelirse çıkarmak, takmak mutlaka sorun oluyordu. Özellikle çıkarmak çok büyük bir sorun oluyordu. İkinci olarak da kullanırken böyle kolaylıkla takıp çıkartamamak oldu. Vidalı sistem filtre olduğu için sürekli onları döndürerek takmak veya döndürerek çıkarmak gerekiyordu. İster istemez çok zaman kaybediyordun. Şimdi üçüncü konuda da imaj kalitesi konusu ayrı bir unsur. Şimdi onu incelemek için zaten videoda ayrıca bir düzenek ayarladım. Vinyet oluşumu olsun, keskinliği etkisi olsun bu filtrelerin ya da renk değişimi yapıyorlar mı onların üzerine değerlendiriyor olacağız ki bütün bunların çerçevesinde satın alıp almamaya sizler karar verin. Benim kullandığım sürede Kenfaith'in bu manyetik filtre kiti bu bahsettiğim problemlerin birçoğunu çok başarılı bir şekilde çözmüş. Şimdi kutu içerisine şöyle bir baktığınızda 3-4 farklı böyle filtrenin bulunduğu böyle gözlerle birlikte bir alan görüyorsunuz. Kutu içerisinde gelen bu adaptör objektifin önüne sadece yerleştirmeniz gerekiyor ve bunu eski usul screw-in dediğimiz vidalı sistemle yapıyorsunuz. Fakat siz bu filtreyi bir kere objektifin önüne taktıktan sonra bakın diğer filtre geldiğinde hızlıca kendisini o filtreye ekleyebiliyorsunuz. Adaptör olarak kullanacağınız bu halka manyetik özellikleriyle filtreleri çok iyi şekilde tutuyor. Bu arada benim aldığım kit içerisinde özellikle manyetik bir nd1000 var. Bakın arkasını hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Bunun dışında dairesel bir polarize filtre var. Ve onun adaptörüyle birlikte bir de 77 mm'lik bir UV filtre var. Ben 77 mm aldım burada çünkü en geniş elimdeki objektifin filtre çapı bu. Siz de büyük ihtimalle 77 veya bilemedin 82 mm alacaksınız. En büyük modelleri de böyle Kenfaith'in sitesindeki adaptörlerle birlikte büyüterek objektifinizi kullanabilirsiniz. Şimdi benim bu seti almak istememin bir sebebi de UV filtreyi aynı zamanda filtre tutucu gibi kullanabiliyorsun. Yani bir kit içerisinde aslında iki tane filtre tutucu manyetik adaptör geliyor gibi. O yüzden bana mantıklı geldi. Ha bu arada Kenfaith'in gönderdiği bu kılıf da oldukça iş yapacak. Çünkü içerisindeki bölmeler aslında birden fazla filtreyi de tutmak için gayet yeterli. Eğer siteden başka bir alışverişiniz olursa da aynı zamanda diğer filtreleri de böylece manyetik tutucularla çok rahat ekleyebileceğim. Bu kitin içerisinde bir nd1000 dediğimiz böyle on stopluk bir ışığı kesebilen filtre var. Özellikle böyle sert ışıklarda çekim yaptığınız dönemlerde bakın filtre hiçbir şekilde benim yüzümü göstermiyor olmalı. Çünkü şu anki mevcut durumdaki ışık benim aslında yüzümü aydınlatmak için yeterli olsa da on stop ben bu filtreyi koyduğum anda bu hiç de yeterli gelmiyor. Özellikle bu filtreyi kullanacaksanız da enstantanenizi bayağı bir düşürmek istediğiniz fotoğraflarda veya hareket bulanıklığı elde etmek istediğiniz çok sert ışık koşullarında kullanabilirsiniz. Siz güneşli bir havada böyle 1.4 diyafram değeriyle 50 enstantanede video çekerseniz büyük ihtimalle hiçbir şey göremeyeceksiniz. O yüzden o noktada şöyle bir ND filtreye ihtiyacınız oluyor.
Eğer bu ND filtrenin gradyenli versiyonunu alırsanız da filtreyi böyle üst taraflarda koyu, aşağı taraflara doğru transparan açık renkte olacak şekilde gün batımlarını fotoğraflarken veya video çekerken de kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu filtreyi evde denediğimde 10-24 mm'lik geniş açıyla kullanacağım ki testlerde özellikle vinyeti geniş açıda görmek daha kolay olacaktır. Renk değişimlerini görmek daha kolay olacaktır. Keskinliği de sonuçta fotoğraflara zoomlayarak veya videolara zoomlayarak da rahat bir şekilde kıyaslayabileceğiz.
Renklerde aldığım doğallıktan biraz memnunum. Yani LCD ekrandan bakınca açıkçası çok tatminkar, güzel gözüküyor sonuçlar. Mavilerden çok emin değilim. Ama sıkıntı nerede başlıyor derseniz, sıkıntı bir de filtrenin üzerine polarizeyi eklemeye başladığınızda özellikle geniş açıda çok fazla ışığa ihtiyaç duymaya başlıyorsunuz. Şöyle köşelere baktığımızda sol üst köşede mesela vinyeti şu an çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ki iki filtre üst üste olduğunda bu da gayet normal. Tabi dinamik aralıktan da minimum ölçüde faydalandığım için gerçi renklerin biraz doğal göründüğünü düşünebiliriz.
Polarize filtreye gelecek olursak da polarize filtreler özellikle böyle görüntüye biraz daha böyle kontrast eklemek veya yansımaları gidermek amaçlı kullanılabiliyor. Mesela bir ürün fotoğrafı çekerken ürünün kenarında hoşunuza gitmeyen bir parlaklık görüyorsanız hemen objektifinizin üzerine polarize filtreyi takıp çekimi de öyle yapmaya çalışın. Çekim yapacağınız mekanda ya da projede yansımalar yapacak cam gibi ürünler varsa gene polarize filtre çok işinizi görür.
Filtrenin en net etkisini görmek istiyorsanız bakın filtreyi çevirdikçe içeriğiyle ilgili detayları çok daha fazla görebiliyorsunuz.
Ayrıca portre çekimleri yapıyorsanız yüzdeki yansımaları da polarize filtre ile engelleyebilir. Hatta cilt tonlarına biraz da bakın şöyle olduğu gibi kontrast ekleyebilirsiniz. Şimdi gelin ND filtrede yaptığımız gibi bir de polarize filtre ile ev ortamında yaptığım testlere biraz bakalım.
Polarize filtrelerin genelde normalden biraz daha böyle sıcak olması kabul edilebilir bir şey. Hani şöyle bir baktığımızda hemen hemen filtre daha önüne gelmeden objektifin arka planlardaki beyaz tonlarında biraz bir düzelmeler görmeye başlayabiliyorsunuz. Şöyle bir filtre yerleştirdiğimde renkler biraz daha oturmaya başlıyor. 10 mm gibi lensin en geniş tarafına baktığımda ben köşelerde çok güçlü vinyetler görmüyorum. Ama dediğim gibi burada aslında yapay bir ışıklandırmada kullandığım için vinyeti çok çok net görememe sebebim bu da olabilir. Biraz tabii şöyle zoom yaptığımızda o vinyetin etkisi zaten tamamen gitmeye başlıyor. Renklere olan etkisine bakacak olursak şimdi şu an yaklaşık Neredeyse sıfır, hani tamamen olması gereken değerde pozluyorum. Şöyle bir polarize filtreyi geri çektiğimde artı bir stop kadar, yani normalde olmam gerekenden bir stop fazla pozladığımı görüyorum. Polarize filtre tam burada bir stopluk kadar bir fark yaratıyor. Direkt olarak tabii merceğin önüne getirip baktığımızda en bariz olarak görünen fark zaten saçlardaki kontrasttan ve ışık farklılıktan dolayı oluşan bir renk tonu farklılığı var. Cilt tonları bana biraz daha böyle gerçekçi geliyor bu polarize filtreye baktığımızda. Açıkçası pozlamayı düşürdüğü için çok ciddi bir fark göremiyorum. ISO'yu biraz arttırırsam gene aslında beyazlar gayet hani nötr renge çalan bir beyaz olarak gözüküyor.
Manzara fotoğrafında mesela polarize filtre kullandığınızda çoğunlukla gökyüzündeki mavilik daha belirgin hale geliyor. Deniz yüzeyindeki yansımalar da çoğunlukla ortadan kalkıyor. Ancak siz objektifin önüne bir polarize filtre taktığınızda sahne içerisindeki bütün açılardan gelen ışığın yansımasını engellemiş olmuyorsunuz. Tamamen bu noktada güneşin konumu ve objektifle hangi açıdan baktığınız çok önemli hale geliyor. O yüzden belli alanlardaki yansımaları alabilir ama polarize filtre bütün yansımaları kaldırır demek çok doğru bir şey değil. Şimdi geldik videonun başında vereceğim tavsiyeye. Siz polarize filtreyi objektife gelen yansımaları engellemek için kullanabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ama bir de bunun dışında siz ışığı da polarize edebilirsiniz bu jeller vasıtasıyla. Bu polarize jeller cross polarizasyon da denilen, herhalde biz öyle demiyoruz da çapraz polarizasyon ya da iki taraflı bir polarizasyon yapmanıza da imkan veriyor. Şimdi bunu yapabilmek için ise hem bir polarize jele ihtiyacınız var hem de aynı zamanda polarize bir filtreye ihtiyacınız var. Filtre tahmin edeceğiniz gibi tamamen objektifin önüne gidecek şekilde. Polarize jelimiz ise ışığa geldiği anda zaten o yansımalar konusunda bize oldukça yardımcı olacak.
Jellerin kullanımına gelirsek, siz bunları sipariş ettiğinizde büyük ihtimalle bu jellerin önünde koruyucu da bir kılıf olacak. Çünkü orada kullanılan kağıt biraz da olsun jelin kalitesini düşüren cinsten, ışıklarda sapmalara sebep olan bir şey. Şimdi kameramızın önünde zaten şu an bir polarize filtremiz var. Ben polarize filtresini çevirdim. Şimdi aynı şeyi, yani polarize jeli şu an aynı şekilde tamamen burada ışığımın önüne getireceğim. Ve ışığın önüne getirdikten sonra bakın, tıpkı polarize filtrelerde yaptığımız gibi kameralarda şöyle dairesel bir hareket yapacağız. Bakın yaptığım dairesel hareketin sonucunda objenin üzerindeki yansımaların da aynı şekilde gittiğini görebiliyorsunuz. O parlaklıklardan tamamen kurtulabiliyoruz yaptığımız çekimden. Bunu bazen işte örnek veriyorum, şişe falan fotoğraflıyorsanız, camdan ürünler fotoğraflıyorsanız, ışıklarınız istemediğiniz böyle yansımalara sebep oluyorsa ışıkların üzerinde şöyle polarize filtreyi dairesel olarak gezdirip onlar tarafından oluşturulan istenmeyen yansımaları kaldırabilirsiniz.
Eğer siz de bu jelleri satın almak isterseniz videonun açıklama kısmına bırakacağım linkten Taygun koduyla satın alarak %15'lik bir indirim alabilirsiniz.
Çok fark ediyor gerçekten. Bu arada Kenfaith'in sitesinde bunun dışında değişken ND filtreler de bulunuyor. Bazen onlara variable nd filtre de deniliyor. Bu filtreler de özellikle video çekimi için ışığı azaltmada veya geniş diyaframlarda pozlama yapabilmenizi sağlamak açısından çok avantajlı. Bunlar video için özellikle uygun çünkü değişen ışık koşullarına göre bu filtreleri uyarlayabiliyorsunuz. Mesela bu özellikle iki stopluk kısmı, ben bunu kararttıkça çok daha karanlık bir forma geliyor. Variable ND filtreleri alırken kenfaith sitesinde de birkaç opsiyonunuz bulunuyor. Bunlardan bir tanesi 2 ile 32 stop değerinde, diğeri de 8 ile 128 değerlerinde. Bu tarz filtreler genelde işte 2, 4, 8, 16, 32 diye gidince toplamda 5 stop ışık azaltmış oluyor. Bu video için bazı koşullarda maalesef yeterli gelmiyor. Daha çok ışık kesmek ihtiyacınız olabiliyor. Ama siz 8 ila 128 değerli filtrelerden alırsanız 3 ila 7 stop arası ışık kesen bir filtre alıyorsunuz ki bu da güneş ışığının çok yoğun olduğu yerlerde bile enstantanenizi düşürme imkanı sağlıyor. Artık yapabileceklerinizin geri kalanı tamamen sizin hayal gücünüzle sınırlı. Marka ile ilgili kafanızı kurcalayan bir diğer konu da yeni yasalar ışığında bu gümrük konusu. Özellikle bu siteden alışveriş yaparsanız gümrük vergisi çıkar mı diye düşünüyorsunuz. Ben bu videoyu çekmeden önce pazarlama birimindeki iletişim kurduğum kişiyle bu konuyu görüştüm. Yani Türkiye'de insanlar gümrükle ilgili sorun yaşamadıklarını ama yaşamaktan endişe duyduklarını söylüyor dedim. Onlar da siparişlerinin burada boyutunun çok önemli olduğunu bilgisini verdi. Örneğin siz büyük bir alışveriş yapıyorsanız dolayısıyla kargonuzda gümrükte daha dikkat çekmeye başlıyormuş. Ve burada ister istemez gümrük görevlisinin de inisiyatifine biraz kalıyorsunuz gibi bir durum var. Fakat filtre gibi siparişler nispeten böyle daha küçük boyutlu kutularda olduğu için pek bir problem görmüyorlar. Kargom bana mesela takip numarasıyla gönderildi. 10 gün içerisinde teslim alabildim ve hiçbir sorun yaşamadım açıkçası. Günün sonunda bu filtreyi Polar Pro gibi böyle 250 dolarlık işte 200 dolarlık filtrelerle karşılaştırmayı ben çok doğru bulmuyorum. Yeni başlayan veya amatör olarak bu işi zevk için yapan birisi elbette isterse daha pahalı alternatiflere yönelebilir. Ancak yeni başlayanlar, hobi amaçlı çekenler ya da belki hani daha yeni yeni böyle profesyonelleşen insanlar için bu özelliklere sahip bu fiyatlarda filtre setleri bence kaçırılmaması gereken fırsatlardan. Şu an özellikle e-ticaret sitelerine yabancı markaları yazdığınızda çoğunu maalesef göremiyorsunuz. Türkiye'de satılanlar tamamen distribütör aracılığıyla çok daha yüksek fiyatlardan satılan pahalı markalar. Bu filtreler bile mesela şu an bizim ülkemiz şartlarında sunulan en uygun fiyatlı ürünlerden biri. Ben eksik gördüğüm yönlerini zaten filtreleri değerlendirirken satın aldıklarımda sizlere anlattım. O yüzden diliyorum bu video sizlere hem böyle filtreler konusunda bilgi verici olur hem de Kenfaith'in ürünleri konusunda biraz böyle fikir vermiştir. Benim kanalda fotoğrafla ilgili başka birçok videom var. Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa diğer videolarıma da bir göz atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle.